Vestel'in akıllı telefon modeli Venus günden güne gelişmeye devam ediyor. Yeni versiyon V3 geçtiğimiz günlerde bizlerin beğenisine sunuldu. Bakalım bu yeni ürünün performansı nasıl? Hemen belirtelim, Venus V3 4.5G desteği sunuyor ve Nisan ayından itibaren mobil şebeke üzerinde yüksek hızlarda internet kullanabileceksiniz. Gelelim ürünün teknik özelliklerine ve tasarımına. Venus V3 üzerinde Vestel 5 inç ekran kullanmış. Bu ekranın Full HD çözünürlüğe sahip olması iyi düşünülmüş bir özellik. Ekranın hemen alt bölümünde Venus logosu yer alıyor. Ürünün ön bölümünde 8 megapiksel çözünürlükte fotoğraf çekmenize imkan tanıyan bir ön kamera bulunmakta. Vestel'in önceki cihazlarında olduğu gibi V3 üzerinde de metal bir çerçeve kullanılmış. Bu çerçeve sayesinde akıllı telefonun dayanıklılığı biraz daha arttırılmış. Cihazın sağ tarafında ses tuşları ve güç tuşunun yer aldığını görüyoruz. Arka bölümde bulunan kapak plastik malzemeden. Bu kapak açıldığında pil ve sim kart yuvalarına erişim sağlanıyor. Ayrıca ürün üzerindeki micro SD kart sayesinde hafızayı da kolaylıkla artırabilmeniz mümkün. Eski modellere baktığımızda arka kameranın orta bölümde yer aldığını görüyorduk. Bu üründe ise sol üst bölümde konumlandırılmış. V3'ün altın, siyah, beyaz ve gri gibi farklı renk seçenekleri de mevcut. Cihazın performansına geçtiğimizde ürünün üzerinde Qualcomm Snapdragon 615 işlemcisinin olduğunu görüyoruz. Bu işlemci 1.5 GHz hızında. Ayrıca ürün üzerinde 3 GB bellek ve 32 GB depolama alanı kullanılmış. Grafik işlemciye baktığımızda ise Adreno 405 kullanıldığını görmekteyiz. Ürünün AnTuTu testlerinde 30.000 civarında bir puan aldığını görüyoruz. Yaptığımız 3 boyut testlerinde ise 10 ila 15 FPS arasında değerler sunuyor. Ürünün bu açıdan oyun performansının orta seviyede olduğunu söyleyebiliriz. V3'ün kamera performansı ise ödenecek bedele değecek bir çözüm sunuyor. Yüksek ışıklı ortamlardaki çekimlerin başarılı sonuçlar verdiğini söylemeliyiz. Ön bölümde bulunan selfie kamerasının rakiplerine göre de başarısı üstün seviyede. Bu ön kamera ile farklı seçeneklerde fotoğraf çekmeniz de mümkün. Ayrıca hemen belirtelim, ön ve arka kamera ile 1080p kalitesinde video çekimi de yapabiliyorsunuz. Ürünün bataryasına baktığımızda bir günün üzerinde bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. 2480 mAh batarya akıllı telefonunu sık kullananlar için bir günü rahat çıkaracak seviyede. Oyun veya video uygulamalarını fazlasıyla kullanıyorsanız 10 saat civarında bir performansa şahit olabilirsiniz.
Vestel Venus V3'ü genel olarak değerlendirmek gerekirse Quick Charge 2.0 ile hızlı şarj edilebiliyor, başarılı fotoğraflar çekilebiliyor, yüksek ekran çözünürlüğü ile kaliteli sunumlar yapılabiliyor. Vestel'in sunduğu bulut ile de 50 GB'a kadar ekstra depolama alanı sunuluyor diyebiliriz. Ürünün fiyatına baktığımızda ise 1299 gibi biraz yüksek değerlerde olduğunu görüyoruz. 999 veya 1099 olsaydı fiyat performans oranı daha üst seviyelerde olabilirdi.